Dört çocuk babası Mehmet Tekdağ Diyarbakır'da yaşıyordu. otuz bir yaşındaydı. Kardeşi Ali Tekdağ, diğer namıyla Ahmet'in pastacı Ali'si ile birlikte Diyarbakır'ın Durak Pastanesi'ni işletiyordu. Üniversite eğitimi almıştı. Kadiye Kurmancı köyünün üniversite okuyan tek çocuğuydu. Muhasebe bölümünü bitirmişti. Sakin ve mütevazi kişiliğiyle halk arasında çok sevilen bir insandı Mehmet Tekdağ.
Mehmet ve Ali Tekdağ, e, biri fail meçhul cinayete kurban gitmiş, diğeri de gözaltında kaybedilmiş kayıplarımızdandır.
Bu kayıplarımız aslında faili meçhul da değil, bir nevi kayıp da değil, bilinen şeyler. Devletin arşivlerinde bu kayıplarımız aslında hepsi mevcuttur.
Çok okuyan biriydi. Entelektüel yapısı ve bilgi birikimiyle de insanlar arasında saygı görüyordu. Aynı zamanda Kürt siyasetinin aktif bir üyesiydi. Halkın Emek Partisi Diyarbakır İl Örgütü'nde faaliyet gösteriyordu ve Disiplin Kurulu Başkanı olarak görev yapıyordu. Mehmet Tekdağ, kardeşi Ali Tekdağ'la birlikte Kürt siyasetinde aktif rolleri nedeniyle ağır baskı ve tehditlere maruz kalıyordu. Evleri sürekli olarak polis tarafından basılıyordu. Hizbullah ve JITEM elemanlarının sokak ortasında infazlar yaptığı insanların gözaltında kaybedildiği doksanlı yıllardı.
Binlerce insan bu coğrafyada kayıp yakınıdır. Bu kayıp yakını kuşaktan kuşağa geçmektedir. Bunun vebali altında kalacaksınız.
Tarih on iki Şubat bin dokuz yüz doksan üçü gösteriyordu. Saat on dört on beş sularında Mehmet Tekdağ işlettikleri Durak Pastanesi'ne gitmek üzere Diyarbakır Bağlar Dört Yol mevkiinde yürüyordu. Birden silah sesleri duyuldu. Mehmet Tekdağ arkasından ateş eden bir Hizbullahçının kurşunuyla yere yığıldı. Saldırgan o kadar rahattı ki Mehmet'i vurduktan sonra zaferini kutlar gibi havaya da ateş ediyordu. Oysa saldırının olduğu saatlerde polis tüm yolları tutmuştu ve tam saldırının olduğu yerde operasyon yapmaktaydı. Saldırganı gören ve peşinden koşan bir insan da sivil polisler tarafından engellendi. Bir görgü tanığı ise saldırganın kaçtığı yönü polislere göstermesine rağmen sivil polislerden "Tamam biz hallederiz, siz cenazeyi kaldırın" cevabını alıyor, polis aracına alınarak araçta yarım saatten fazla bekletiliyordu.
Gerçekler açığa çıkıncaya kadar, gerçek adalet sağlanıncaya kadar, bu ülkede insanlığa karşı işlenen suçların hepsinin hesabı verinceye kadar, annelerden özür dileyinceye kadar bu annelerin onurlu mücadelesi, bizlerin mücadelesi sürecek, devam edecek ve hesap sorulacaktır. Çünkü Türkiye Deve kuşu misali gibi başını kuma gömüp gerçeklerden kaçamaz. Gerçekler gün gibi açıktır, ortadadır.
Saldırgan polislerin arasından rahatlıkla kaçıp gözden kayboldu. Ağır yaralanan ve ancak etraftaki yurttaşlar tarafından hastaneye kaldırılan, bu nedenle çok kan kaybeden Mehmet Tekdağ, hastanede de sadece kan veriliyor, acil ve gerekli müdahale yapılmıyor, ameliyata alınmıyordu. Mehmet Tekdağ'ın yaralarına ancak dört saat sonra bir doktor tarafından müdahale edildi. Doktorlar gerekli cihazların olmadığı gerekçesiyle ailesine Mehmet Tekdağ'ın İstanbul veya Ankara'ya sevk edilmesi gerektiğini söylüyordu. Hastaneye gelen kardeşi Ali Tekdağ, tanıdığı doktorlardan daha önce hastaneye gelen JITEM elemanlarının sağlık personelini Mehmet'e gerekli müdahalenin yapılmaması için tehdit ettiğini de öğreniyordu.
doksanlı yıllarda bu ülkede on bin, on yedi bini bulan faili meçhuller e, yaşandı ve e, somut olarak e, doğru düzgün bir e, ailelerin eline bir mezar bile geçmedi.
Toplumu tahrip eden baskıcı unutma siyasetine karşı toplumsal tahribatı onaracak demokratik hatırlatma ve hesaplaşma siyasetini savunuyoruz.
Bu gelişmeler üzerine ailesi Mehmet Tekdağ'ı Ankara'da hastaneye sevk etmek için hemen girişimde bulundu ve bir uçak da ayarlanıyordu. Ancak dönemin OHAL valisi Ünal Erkan, akşam saati olduğu ve güvenliğin sağlanamayacağını söyleyerek Diyarbakır Havalimanı'nı açmıyor ve Mehmet Tekdağ'ın sevkini bizzat engelliyordu. Ailesi ertesi gün Mehmet Tekdağ Ankara'ya kalkacak ilk uçakla sevk etmek istiyor. Bu sefer de hastanedeki işlemler bahane edilerek Mehmet Tekdağ'ın ilk uçakla sevki de engelleniyordu. Ağır yaralı Mehmet Tekdağ'ın ikinci uçağın kalkmasını beklerken on üç Şubat bin dokuz yüz doksan üç günü Diyarbakır Havalimanı'nda hayatını kaybetti.
Bizler her birimiz çok farklı farklı acılar yaşasak da bugün bu ülkenin bir gerçeği var. O da bu ülkenin faili meçhuller ülkesi olmasıdır. Bu ülkede doksanlı yıllarda insanlar sokaklarda, caddelerde, evinden çıkarken ya da iş yerinden çıkarken katledildiler. Tek tek katledildiler.
Adaletin yerini bulmasını talep ediyorlar. Fakat bu yönlü ne hukuki bir usul içerisinde işleyen bir adli sistem ne de ailelerin sesine kulak veren bir iktidar mekanizması söz konusu.
Mehmet Tekdağ katledildiğinde Turgut Özal Cumhurbaşkanı, Süleyman Demirel Başbakan, İsmet Sezgin İçişleri Bakanı, Doğan Güreş Genelkurmay Başkanı, Eşref Bitlis Jandarma Genel Komutanı, Yılmaz Ergun Emniyet Genel Müdürü, Ünal Erkan OHAL Valisiydi.
Değerli arkadaşlar, bakın analar ısrarla yıllardır sadece sadece şunu istiyor. Adalet istiyor. Barış istiyor. Huzur istiyor. İntikam peşinde olmadığını defalarca burada vurguluyorlar. Kürtler ısrarla barıştan, ısrarla huzurdan ve bu sürecin sürdürülmesinden yana tavrını koyuyor, bir daha deklare etti.
Mehmet Tekdağ'ın polislerin gözü önünde gündüz vakti sokak ortasında bir Hizbullahçı tarafından katledilmesinin üzerinden otuz bir sene geçti. Tekdağ ailesi hukuki her türlü mücadeleyi vermiş olmasına rağmen katillerin bulunması için hiçbir süreç işletilmedi ve dosyalar adliyenin tozlu raflarına terk edildi. Mehmet Tekdağ cinayeti faili meçhul olarak bırakıldı. Bugün ailesi ve insan hakları savunucuları Mehmet Tekdağ için yıllardır adalet arayışlarını sürdürüyor.
Bu ülkede siyasal iktidarlar sağır, dilsiz ve kör. Etkin bir soruşturma, etkin bir yargılama süreci ya da İnsan Hakları Mahkemesi'nin içtihatları doğrultusunda bu ülkede hiçbir zaman hukuk gerçekleşmedi.